Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için 3 tane Chrome eklentisinden bahsetmek istiyorum. Yani dil öğrenmek isteyenler için gerçekten çok kullanışlı ve yararlı eklentiler bunlar. İlk sırada Google Çeviri. Muhtemelen bunu çoğunuz kullanıyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Chrome eklentisi bu. İndirmek için eklentiler bölümüne girmeniz gerekiyor. Chrome'un oradan Google Çeviri diye aratırsanız şu simge şu şekilde. Yani bunu indirebilirsiniz, ekleyebilirsiniz Chrome'a. Nasıl kullanılıyor? Bunun ayarlardan yapmanız gerekiyor. Bunu da göstereyim. Uzantı seçenekleri. Simgenin üzerine geliyorsunuz. Uzantı seçeneklerini seçiyorsunuz. Ondan sonra ayarı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Orta kısımdakini işaretlerseniz aynı görevi görecektir. Şimdi göstereyim size nasıl çalıştığını. Şöyle bir İngilizce makale sayfası. Yazıyı seçtikten sonra otomatik aktif oluyor. Şu şekilde okuyabilirsiniz. Anında çeviri yapıyor. Uzun metin olduğu zaman biraz problem yaratıyor fakat çıkıyor yani. Bir diğeri ise aynen bu şekilde çalışan Deeply bir Chrome uzantısı. Bu da aynı şekilde az önceki gibi Google Translate gibi çeviriyor. <clears throat> Bunda da metini seçtikten sonra ayrıyeten basmanız gerekiyor. Göstereyim çıkacak mı diye. Şu gördüğünüz simge basıyorsunuz buna. Gördüğünüz gibi burada çeviriyor. Yani Google Translate de aynı bir alternatif olarak kullanabilirsiniz bunu da. Bir diğeri YouTube'da video izlerken aynı zamanda İngilizce ve Türkçe altyazıyı görmek istiyorsanız bu da çok kullanışlı bir eklenti. Kullandıktan sonra yani ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Bunu da aynı şekilde Google Eklentiler sayfasında YouTube çift altyazı diye aratırsanız çıkacaktır karşınıza. Bunu ekledikten sonra YouTube'a geliyorsunuz. Burada birkaç ayar yapmak gerekiyor. Ayarlar kısmından işte çift altyazı seçeneğini aktifleştirmeniz gerekiyor. İki tane dil seçiyorsunuz buradan. Buradan İngilizceyi seçtikten sonra varsayılan altyazı olarak da Türkçeyi seçmeniz halinde çıkacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi yukarıda İngilizce, altta Türkçe. Bunu yerini de değiştirebilirsiniz. Nereye almak isterseniz orayı taşıyabiliyorsunuz. Bunun da bayağı faydası olacak. Çünkü konuşulanları hem İngilizce hem de Türkçe görmeniz sizin açınızdan çok faydalı. En azından cümle çevirisine ya da kelime Kelimeleri Türkçe karşılıklarını görebileceksiniz. Ayrıca üstüne geldiğiniz zaman şu şekilde yine çıkıyor. Hatta ben bir tane daha eklenti açayım size. O da az önce mesela sağ tarafta gördüğünüz kahverengi açılan pencere. Onun içinde Transover. Bu da işte YouTube'da çalışıyor. Hatta sayfalarda da çalışıyor. Üzerine geldiğiniz zaman otomatik çıkıyor bunlar. Yani tıklamanıza ya da seçmenize gerek yok. Direkt çıkıyor. Bu da bayağı faydalı. Bunu da kullanıyorum. 3-4 tane eklenti eklerseniz bu şekilde. Yani dil öğrenme sürecinde bayağı bir faydasını görürsünüz yani. Yani benim kullandığım ve faydasını gördüğüm eklentileri sizinle paylaşmak isterim. İsterseniz beğenebilirsiniz videoyu. Abone olursanız da sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.